Ne güzel çalıyorsunuz.
Oo, buyurun buyurun. Size kadar geldi mi sesimiz?
Gelmez mi? Belli ki bu bağlamada çok emek var.
Emek olmadan, geceni gündüzüne katmadan olmuyor. Biz de zamanında bir cesaret çıktık bu yola.
Yolun başı zordur. Kimisi düşer bazen ama biraz destekle yine kalkar ayağa.
Öyle öyle. Destek olursa emeğin görülür, sesin duyulur.
E o zaman duyuralım mı sesimizi?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Sen hayallerinin peşinde koştukça herkes eşlik eder şarkına. Trendyol emeğini tüm Türkiye'ye ulaştırmak için her zaman yanında.